Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla sizlerin karşısındayım. Ee, dostlarım artık bu kanalda e, eğitim videolarına başlıyoruz dostlar. Ee, şimdi bu videomuzun konusu nedir dostlar? Bu videomuzun konusu e, ekran kartımıza overclock işlemi yapacağız dostlar. Ben bunu video içerisinde göstereceğim dostlar. Şimdi overclock nedir dostlar? Şimdi bunu bir e, kısaca anlatayım. Dostlar e, ekran kartınıza bir nebze de olsa e, bir performans katkısı yapacağız dostlar. Şimdi bunun için yapmamız gerekenler dostlar, iki tane e, program yükleyeceğiz bilgisayarımıza. Bir tanesi M S Afterburner, ikincisi ise e, Fullmark dostlar. Fullmark programı. Şöyle şunu da göstereyim. Bakın zaten e, bende yüklü bunlar dostlar. Ben e, bu iki programın linkini de videonun açıklama kısmına koyacağım dostlar. Şöyle e, M S Afterburner programı, programını ben e, çalıştırayım dostlar. Şöyle çalıştırdım bunu. Şimdi dostlar muhtemelen sizde bunlardan olmayacak. Yani bu iki yeri Core Clock bir de Memory Clock kısmı sizde e, çıkmayacak, yani basamayacaksınız, tıklayamayacaksınız. Bunun için yapmanız gerekenler dostlar, genel ayarları bulup buradaki Enable Driver'i tikini kaldıracaksınız dostlar. Tabii ben kaldırdım onları. Her neyse. Siz e, bu tiki kaldırdıktan sonra programa tekrardan gireceksiniz ve bu kısım açılacak dostlar. Yani bu kısım açılacak. Şimdi dostlar e, gördüğünüz gibi benim şöyle ben Full Mark'ı başlatayım dostlar. Şöyle Full Mark diyelim. Full Mark'ı açtık dostlar. Şimdi benim ekran kartımın e, işte frekans, frekansıdır, işte çekirdek hızıdır falan filan hepsi burada gözüküyor mesela dostlar. Şöyle ben Full Mark testini açtığım zaman dostlar bilgisayar otomatik olarak yani e, sistem benim ekran kartıma çökecek, yani ekran kartım yük altına girecek dostlar. Ve şöyle bir şey diyeyim dostlar, yük altına gittiği zaman, yani girdiği zaman buradaki değerler tabi yükselecek. Ben şöyle e, şunu büyük ekranda yapmayacağım. Şöyle ekran kartını strese koyuyorum dostlar. Gördüğünüz gibi niye girmedi oğlum? Çok enteresan. Şöyle bir teste sokayım ekran kartını. Dostlar e, videoyu ileri falan sarmayın yoksa bir şey anlayamazsınız. Size baştan diyeyim yani. Şöyle tekrardan şunu teste koyalım. Hadi bakalım. Evet dostlar, şu anda e, ekran kartımızı stres testine koyduk dostlar. Gördüğünüz gibi buradaki F P S değeri kırk üç dostlar.
Biz tekrardan M S Afterburner programına giriyoruz dostlar. Gördüğünüz gibi benim şu andaki, e, ekran kartımın, e, değeri bu şekilde. bin yüz elli ile bin yüz yirmi dört arasında gidip geliyor. Memo oluyor. Bu da, e, RAM frekansı galiba. iki bin yedi yüz M Hz dostlar. Şimdi biz buna, yani biz bunu yavaş yavaş arttıracağız dostlar. Arttırdığımız zaman da buradaki F P S değeri de yükselmiş olacak. Şimdi buradaki F P S değeri nedir dostlar? <coughs> Bu bizim ekran kartımızın yük altındayken çok aşırı zorlandığı zaman yani verebileceği maksimum, e, F P S değerini gösteriyor dostlar. Şimdi biz buradan bu değeri yavaş yavaş, e, yükselteceğiz dostlar. Çok aşırıya kaçmayın, yoksa ekran kartınızı yakarsınız dostlar. Ve şöyle bir şey diyeyim. E, bu değerleri arttırdığımız zaman da, e, buradaki sıcaklık da bayağı bir artacaktır. Yani örnek veriyorum sizlere. Sizin ekran kartınızın sıcaklığı yani max olarak altmışı görüyor diyelim. Siz bu değerlerle biraz oynadığınız zaman yetmiş derece, seksen derecelere kadar çıkabilir. Yani bu da çok yüksek bir, e, sıcaklık tabii. Ekran kartınıza zarar verirsiniz. Yani birdenbire mesela buradaki değeri birdenbire iki yüz üç yüz yapmayın, yani çok zararlı olur. Size tavsiyem yani en fazla iki yüz yapın. Ki ben şunu da belirteyim. Benim ekran kartım G T X yedi yüz elli Ti dostlar. Bu ekran kartıyla overclock işlemi başlatacağız dostlar. Şöyle ilk olarak, e, sizlere şunu tekrardan göstereyim. Bakın benim F P S'm kırk iki. Ekran kartımın sıcaklığı ise elli sekiz dostlar. Şunu ben yavaştan şunu ben beş yapayım dostlar. Bunu beş yaptım. Şunu beş yaptım. Şunu da bir buradan artıralım dostlar. Buradan zaten sağ sol tuşuyla artırabiliyoruz. Şunu da beş yapayım. Bak bunu yapamamışız. Bunu tekrardan bir beş yapayım. Bunu yaptığımız zaman zaten F P S'nin arttığını göreceksiniz dostlar. Şöyle bir tamam diyelim. Şu anda dostlar gördüğünüz gibi, e, frekans, frekansta bir ufak bir artış oldu dostlar. Bizim F P S'miz hala kırk üç. Ben şunu ya-, yavaştan bir yirmi yapacağım dostlar. Şunu böyle bir yirmi yapalım. Diğerini de on yapalım. Şunu yirmi yaptık. Şunu yirmi yaptık. Şimdi bunu da on yedi yapalım dostlar ve başlatalım dostlar. Gördüğünüz gibi şu anda ekran kartım yük altında dostlar ve altmış derece. Şu andaki gördüğünüz, e, frekans bin yüz yirmi dört ile bin yüz on arasında dalgalanıyor. Bu da iki bin yedi, iki bin yedi yüz dört M Hz. Şimdi ben bunu da bir başlatayım dostlar. <coughs> Gördüğünüz gibi dostlar ufak bir artış burada oldu. Hala durun dostlar, bizim F P M, F P S'mizde bir artış oldu dostlar. Şimdi ben yavaştan Şunu bir yetmiş beşe kadar çıkartayım dostlar. Yani öyle düşünüyorum. Şunu da bir doksan dört yapalım. doksan dört çok oldu, olmaz. Şunu bir otuz altı yapalım. Bunu da bir yetmiş beş yapalım. Şu andaki F P S gördüğünüz gibi kırk üç dostlar. Şuna bir onay verelim. Bakalım F P S'miz kaç oluyor. Şu anda kırk dört F P S oldu dostlar. Yani toplamda bir herhalde üç dört dakikadır videodayız dostlar. Gördüğünüz gibi toplam iki F P S artışımız oldu dostlar. Tabi bizim ekran kartının sıcaklığı da ara ara yükseliyor. Gördüğünüz gibi hala F P S kırk dört. Ben şunu bir diyorum ki şunu bir yüz yapayım. Oğlum direkt yapmak istemiyorum. seksen yedi yapayım bunu. Bunu da bir yetmiş beş yapalım dostlar. Bakalım F P S'de artış olacak mı? Tamam diyelim. Bakalım, bekliyoruz. Gördüğünüz gibi bir F P S'miz daha arttı. Tabi yine düştü. Tabi biz bunları biraz daha arttıracağız dostlar. Çünkü, e, ben bu, e, overclock konusunda biraz tecrübeliyim dostlar. Çünkü birdenbire yapsam ister istemez bilgisayar daha ısınmamıştır gibi gibi nedenlerden dolayı ekran kartıma zarar gelebilir. Şöyle şunu hafiften bir diyorum ki yüz yirmi bir yapayım. Şunu da hafiften bir kaç yapalım? Bunu da doksan dört yapalım. Bakalım, onaylayalım. Bakalım kaç olacak. Şu anda F P S'miz kırk altıya yükseldi dostlar. <coughs> Oğlum bir öksürük de tuttu beni, anlamadım ki. kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş. Toplam üç F P S artışımız oldu dostlar. Şu anda bu şekilde dostlar. Gördüğünüz gibi buradaki değerler de arttı. Tabii ben şunu bir, e, yüz elliye kadar çıkartacağım. Bakalım yüz altmış sekiz olsun. Şu alttakini fazla ellemeyin dostlar. Şu alttaki sıkıntılı yani. Şu Core Clock'u deneyebilirsiniz yani dostlar. İngilizcem pek yok. Şöyle başlat diyelim. Bismillah diyelim. Çok aşırı yükseltmeyin dostlar. Bunları iki yüz üç yüze kadar yükseltmeyin. Bilgisayarınızı yakarsınız yani ekran kartınızı yakarsınız. Çok yüksek değerlere taşımayın. Şu andaki benim, e, ekran kartımın sıcaklığı altmış iki derece dostlar. Tabii dostlar, e, ben şimdi bakacağım bakalım kaç derece olacak. Gördüğünüz gibi şu anda F P S'miz kırk altı oldu dostlar. Biz kaçta başlamıştık? kırk ikide başlamıştık. kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı toplamda dört F P S artışımız oldu dostlar. Hatta beşinci artışımız da oldu. Gördüğünüz gibi kırk altı ile kırk yedi arasında gidip geliyor. Şöyle şunu bir iki yüz yapayım dostlar. Alttakini ellemeyeceğim çünkü. Şunu bir iki yüz yirmi beş yapalım. Yani bu benim <laughs> son sınırım olsun yani. Şöyle tamam diyelim dostlar. Gördüğünüz gibi F P S, F P S'de yine bir ufak bir artış oldu yani.
Dostlar ve şunu da söyleyeyim. Videoyu kesinlikle sonuna kadar izleyin dostlar. Çünkü buradaki anlatacaklarımı kaçırırsanız siz zarar, yani siz zarar görürsünüz. Ekran kartınız zarar görür. Şunu unutmayın dostlar. Şimdi siz bu e, ayarları yaptıktan sonra, yani kendinize göre yaptıktan sonra şuradaki bilgisi, yani şuradaki sıcaklığı takip edin ve bilgisayarınızı en az bir yirmi otuz dakika böyle full mark, full mark testine koyun dostlar. Yaklaşık bir dediğim gibi yirmi beş otuz dakika arasında yük testinde çalışsın bilgisayar, yani ekran kartınız. Ve buradaki sıcaklığa çok dikkat edin. Eğer ki bu sıcaklık seksen beş, seksen altı, doksana kadar çıkıyorsa sıkıntı çekersiniz. Tabi bazı ekran kartları var doksan dereceye kadar e, normaldir yani. Fabrika verilerine göre doksan dereceye kadar normaldir diyorlar. Ben onu pek bilmiyorum ama mesela benim ekran kartım için buradaki seksen doksan derece çok büyük sıcaklık. Bu benim ekran kartıma zarar görür, yani zarar verir. Tabi sizin ekran kartınız daha iyi olabilir gibi gibi olabilir. Buna bir şey diyemem. Ama dediğim gibi benim gibi yani böyle düş, yani eski püslü bir ekran kartı kullanıyorsanız buradaki sıcaklık değerine dikkat edin. seksen beş ile doksan derece arasına çıkmasın dostlar ve en az yarım saat şu full mark testinde bırakın dostlar. Ben şimdi bilgisayarı yaklaşık bir on dakika testte bırakacağım dostlar. Yani yaklaşık dediğim gibi bir hadi on dakika değil de ben videoyu kırpayım dostlar. Ben videoyu kırpayım. Test bittikten sonra tekrardan açarım. Şu anda gördüğünüz gibi saat yirmi bir kırk beş. Ben yirmi bir ellide burada olurum dostlar. Dediğim gibi niye, niye videoda göstermiyorum? Çünkü benim hard diskim dolu olduğu için dostlar, yani bilgisayarın hard diski dolu olduğu için kesmek zorundayım. Çünkü yoksa video çekemem. Şöyle burada, burada gördüğünüz gibi saat var. yirmi bir kırk beş. Bu yirmi bir elli bir, elli iki olursa videoyu tekrardan açarım. Şu andaki sıcaklık değerlerime bakabilirsiniz. Sıcaklık değerlerim gördüğünüz gibi burada zaten var. altmış üç derece. Bunu buradan da bakabiliyoruz. Dostlar ben videoyu kesiyorum şimdilik. dört beş dakika sonra görüşürüz dostlar. Evet dostlarım, tekrardan geri geldim. Ee, şu anda ekran kartının sıcaklığını görüyorsunuz dostlar. Hala altmış üç derece ve F P S'miz de kırk sekiz oldu dostlar. Biz başlarken kaç F P S'miz vardı? kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz. Toplamda, e, bu overclock işlemiyle toplamda yedi F P S kazanmış olduk dostlar. Bu da dediğim gibi, e, düşük ekran kartına sahip olan, olan kardeşlerimiz için Çok iyi olmasa da bir nebze de olsa yani yine iş yapar yani dostlar. Şöyle programımıza tekrardan girelim dostlar. Ve dostlar, e, yani örnek veriyorum, siz e, beğenmediniz. Buradaki bu e, ayarları tekrardan eski ayarlara döndürmek istiyorsanız, yani yaptığınız işlemleri e, varsayılan yani fabrika ayarlarına döndürmek istiyorsanız dostlar, buradaki reset tuşuna basıyorsunuz dostlar ve otomatik olarak ekran kartınız e, eski değerlerine e, kavuşmuş oluyor dostlar. Ve bunu bir daha belirtmek istiyorum dostlar. Dediğim gibi bakın bunları eski değerlerine döndürdüğüm zaman gördüğünüz gibi F P S kırk ikiden kırk ikiden diyorum kırk sekizden kırk ikiye düştü. Dediğim gibi dostlar, bu işlemi yaparken dostlar e, olası bir e, ekran donmasında falan direkt bilgisayarınızı kapatın dostlar. Ve dediğim gibi değerler, değerleri aşırı bir şekilde artırmayın. Ve kendinize göre bazı değerler e, yaptınız, örnek veriyorum. Bunu yüz elli yaptınız, bunu iki yüz yaptınız veya bunu iki yüz yaptınız, bunu yüz elli yaptınız dostlar. Bilgisayarınızı en az bir yarım saat dediğim gibi bu full, Full Mark Pro programını indirin bilgisayarınıza ve teste koyun. En az bir yarım saat ekran kartınızı stres altına koyun dostlar. Eğer ki dediğim gibi buradaki sıcaklık değerleri seksen beş ile doksan derecenin üzerine çıkıyorsa, yani doksanın üzerine veya seksen, yani seksen sekizin üzerine, doksan derecenin üzerine çıkıyorsa tekrardan bu ayarları eski haline getirip ve şu, e, gösterdiğim M S Afterburner programını bilgisayarınızdan kaldırın. Ve dostlar dediğim gibi kesinlikle ama kesinlikle buradaki sıcaklık değerlerine dikkat edin dostlar. Yoksa ekran kartınızı yakarsınız yani. Ekran kartının ne kadar pahalı olduğunu az çok biliyorsunuzdur yani. Dediğim gibi dostlar, e, videomuz bu şekilde. Benle dalga geçmeyin dostlar yani konuşmamla, şivemle falan. Çünkü ben nasip olmadı dostlar. Ben e, okul pek okumadım yani. Bizim zamanımızda maddi imkanlardan dolayı okul okuyamadık dostlar. Ben sadece birinci sınıfa kadar okul okudum yani. Konuşmam, şivem bu şekilde yani. Dalga geçen varsa da <laughs> yapacak bir şey yok yani, sağlık olsun. E, videomuz bu şekilde dostlar. Umarım e, sizin işinize yarar diye ümit ediyorum dostlar. E, videomuz bu şekilde dostlar. E, ileride çok yakın bir zamanda daha güzel kaliteli videolar gelecek inşallah dostlar. Ara ara böyle eğitim eğitim videoları çekeceğim dostlar. Paylaşacağım bu kanalımda. Dostlar eğer ki bu e, video işinizi gördüyse en azından bir beğeni bir de abone olursanız e, çok makbule geçersiniz yani dostlar. Sizleri çok seviyorum dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.